Yağmurlar başladı. Hava yağmurlu. Herkese merhaba. Tabii ki stüdyodayız. Başka nerede olacağız? Bugün sevgili Ali Yasin Eser'in bir parçasına gitar solosu ve klavye solosu çalacağız. Onun için hazırlıklarımızı yaptık ve kırkıncı defada olsa yine de şu mikrofon sistemini bir bakalım ya. Mesa kabin kullanırım diye düşünüyorum. Bir ribbon, bir dinamik mikrofon var. Hazar ise tabii ki kolaya kaçan klavyeciler gibi sistemi burada direkt bir şekilde bilgisayara bağlı.
Ne gerek var abi? Gerizekalı gerizekalı mikrofonlar.
Sen de direkt Sheridan gibi birkaç amfi ve birkaç kabinle çıkmıyor musun?
Ya Derek Sherinian aslında gitarist olmak istemiş. Annesi babası onu böyle piyanoya başlatmış. Konservatuara göndermiş. Ne yapsın adam? Gitarist olmak için uğraşıyor yani aslında.
E, riff çalıp duruyor hakikaten zaten. Burası da benim e, albümüme çalıştığım. Bu ses bu arada haşlanmış yumurta oldu sesi. Stüdyoda artık bir haşlanmış yumurta makinemiz var. Pardon, haşlanmış yumurta makinesi ne? Yumurta haşlama makinesi.
Çok güzel çalışmıyor yani.
Evet, ilk harekette bazı kazalar oldu diyebiliriz.
Meydana gelmiş olabilmek. Nasıl? Çok iyi değil mi?
Evet. Bu idare eder ama burası güzel. Zeytin az ama hocam.
Zeytin zeytinyağı.
Yeterince, yeterince <laughs> zeytin, zeytinyağı.
Zeytin, zeytin makrosu yağ bu arada.
Kahve, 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 kahve. Tabii ki tuvalet kağıdı. Bu da tabii ki bu sevgili Ahmet'in davulu hala burada. Ahmet'in bir konseri oldu. Konser bitiminden hemen sonra da bir prodüksiyon yapması gerekti stüdyosunda. Prodüksiyon içerisinde de stüdyoda kayıt alması lazımdı ve mikrofonları kurmuş bulundu. Tabii Rodi arkadaşlar da davulu buraya getirdiler. Oradaki sistemi bozmamak için. Şurayı anlatıyordum, evet. Burası benim albümü parçalarını etüt ettiğim, canlı için ya da workshop vari şeyler için etütlerini bu sistemde yapmaya karar verdim. Hem de bir yandan da Helix'e de böyle tonlar yazıyorum. Yani bir stüdyoda dışarıdan ses aldığım için rahatsız olmam çok ayıp değil mi ya? Akustik gitar tonum bile var. Yani epey bir ince çalıştım bunda. Tek presette birçok şeyi halledebiliyorum şu an. Bu tabii parça ya da partisyon bazlı düşünüldüğü zaman çeşitlenmesi gerekebilecek bir şey. Bir workshop'ta icra etmek isteyebileceğim partisyonları ya da parçaları burada planlayacağım. Bilgisayarımı da böyle koydum. Buradaki edit sistemine alışmam lazım. Buradaki sistem oradan biraz daha farklı tabii ki. Hem de albümde bir şekilde yaratabildiğimiz tonları canlıya da taşımanın yollarını bulmak için hani kıyaslama amaçlı albümü dinleyip buradan şey yapıp daha doğru olur. Sen yazdın mı lan? Sen çalıyordun demin.
Evet.
<laughs> Yazdın mı partisyon?
Ne ne demek? Elim çok yandı ya.
E soğuk suyu niye koymuyorsun?
Koy, koydum.
Koymamışsın. Soğuk su nerede?
Koydum geldim.
İçinde yapsana o işi.
Yapmadım ya. Bugün yapmadım ya.
Daha kolay oluyor o yüzden.
Tamam okey biliyorum ama elim yanıyor şu an.
Baksana ellere bak ne hale gelmiş. Çalışan eller.
Emek.
Hazar'ın da klavyesi burada. İşte bunlara basarak diyor ki biz iyi klavyeciyiz.
Al ben de yazdım işte, bir şey yok.
Yılan hikayesi çal.
Yılan hikayesi. Ama bu minör olması lazım değil mi? Majörlü olmaz. Sadece beyazlara basarak yılan hikayesi çalamazsınız. Bu da benim mükemmel Alyan, yüksük ve pena şeyim. Gerçek rock icracıları taş pena kullanır. Bunu da buradan söylemiş olayım. Ali Yasin bize bir dakikalık bir alan ayırmış. Dedi ki burada istediğiniz gibi koşturabilirsiniz, oyun oynayabilirsiniz. Birkaç seçeneğimiz var. Ya işte önce bir enstrüman çalacak, sonra onun bıraktığı yerden diğer enstrüman devam edecek. Ya işte atışma gibi bir şeyler yapacağız, biyo biyo biyo. Ama o zaman şey gibi oluyor. Sanki abiler gelmiş, topu ver bir şey deneyeceğim demiş gibi oluyor. Ee, öyle olsun istemeyiz. Dolayısıyla parçanın melodilerini de düşünerek bir şeyler yapmamız lazım. Bir dakikayı işte kırk beş saniye ben çalsam, on beş saniye Hazar çalsa. Değil mi?
Ben hiç çalmasam da olur ya.
Olur mu canım? Şimdi söz verdik. Neyse bunları şimdi burada konuşmuyoruz. <laughs> Yok be, dalga geçin.
İçinden gelmiştir. Üç buçuk dakika su atmak istemişsindir.
Hayır be, içimden, yani içimden gelmeme, şimdi burada da ne dersem yanlış ya. Zaten şeyle yani orada belli, form belli. Bir noktadan sonra da garip tınlar. Şey biraz
Ama sonuçta Country Knob diye bir parça var. Full gitar.
ama işte e, gitarın onda biri kadar klavye solosu koysak komik olur yani.
Bence bu çöp yani bu tekler.
<laughs> Bence değil.
Buralar çöp ya.
Hadi sana afiyet olsun kardeşim. Biraz ısınabilirim aslında. Gitar alayım da elime ısınayım bari biraz. Isınayım dedim, gittim. Mesa Boogie preseti yazdım. <laughs> Bizim buradaki kullandığımız sistemin çok benzerini yaptım. Gideyim de Hazar'a katılalım.
Otobat.
Abi gerçek amfi çok enteresan ya. Yani karşıdaki iletişimini kesiyor. O kadar hoşuma gidiyor ki. Yaptığın her şey var çünkü.
Abi zaten gerçek.
Modelleme değil, anladın mı? Dijital çağ değil.
Peki sesi bozuyor musun? Sesi bozmadan hiçbir şey yapamazsın biliyorsun.
Sesi boz... Sesi bozuyorum abi. Sesi bozarak hiç müzik yapma.
Noise.
No.
Stonk. <laughs>
<laughs> Vurabilirim.
Bunda bana vuracak mısın peki? Mile'nin tokadı diye.
Benim benim istediğim şeyleri çalmazsam vururum. Şu şeyi bulayım ya. Kayıtta her şey mübahtır adı altında gerçekleşen fret wrap takacağım. Boktan hata yapıyorum diye take yemeyelim sonra. Da bulmam lazım önce.
Bir şey söyleyeceğim. Çok epik geliyor oğlum ton. Birkaç tane daha kabin bağlayayım bari de başı çıkamam bunun şimdi.
La veren, la veren yedi telli oluyor mu? La veren yedi telli olacak.
Evet. Hadi yapalım işte.
Burada niye diptus oldu?
Biz, biz biraz deneyelim. Ondan sonra şey yapalım. Çok gain'liyim şu an. Yani belki Tube Screamer'ı biraz kısarım.
Gains.
Yani zaten bu...
Kiremit rengi pedal varken yeşil pedal kullanmış olmanı kabul edemiyorum.
Ya Hazar'ın mantığına bakar mısınız? Yani diyorum ki Tube Screamer kullanayım. Şunu kullanmak istedim. Hazar bunu kullan diyor.
Çok daha güzel abi.
Yani öyle mi diyorsun?
Ya neden olmasın ya? Neden olmasın?
Renge bakarak karar ver.
Neden olmasın? Gönencin teli koptu. Ama bir ninja gibi telini değiştirip çalmaya devam etti. Siz göremediniz. <laughs> Bakın teli var. Tamam ya yapma. <laughs> Şakası bile komik değil. Öyle yani. Mesela burada kopan teli göstereyim bari Gönç.
Ne abi?
Kopan teli gösterelim bari. Nerede?
Vallahi nerede bilmiyorum, altmış olabilirim sağa sola bir yerlere.
altmış olabilirmiş sağa sola bir yerlere.
Ya.
Ne çektiğinin farkında bile değil. <laughs> Salaklar böyle yapsa ya.
Şuraya, şuraya çekiyor değil mi?
Aa, nasılsınız arkadaşlar? Böyle müzikler yapıyorsun. Ama mesela böyle bir tipsin.
<laughs> Diye geliyorsun ha. <laughs> Gitar solosunu kaydettik. Ee, şimdi sıra Hazar'da. La basarım, gerisine karışmam diyor.
Aynen.
Ee, şey. Ha tamam. Dileğimiz şeyden değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Hı hı. Ben sadece korusu var.
Hmm.
Bu sırtın ama beni rahatsız ediyor. Daha önce ya göstersene ama böyle olmaz arkadaş.
Ya beni alakadar eder mi ya? Ben ne dersem o. Şu an kayıtçı benim.
Böyle böyle iş mi olur ya? Burada çalacağım ve kafa sallayacağım.
Ne yapacaksın? Nasıl bir istekleri var?
Uzun saçlarımı sallamak istiyorum.
Uzun saçlarını sallamak için geç kaldın. Askere gitmeden önce sallayacaktın sallayacaktın.
Monitör alabilir miyim?
<laughs> Tamam şimdi Hazar Hazar çalacak. Hazar'ın tonu tabii çok iyi olduğu için Sadece hakikaten la verse yetiyor. Baksana. Soloları kaydettik. Ali Yasin de beğendi. Dinleyin, dinlettirin. Umarım beğenirsiniz siz de. Biz beğeniyoruz. Evet, yarın üçüncü aşımız olacağız. Ondan sonra yarın yine ofis günü olarak kullanıyoruz. Türkiye'de işler zor. Uzun zamandır haberler videosu yapmadığım için genel gündem hakkında çok yorum yapmıyorum. Çok konuşmuyorum, fikir belirtmiyorum ama biraz belirtecek olsam herhalde bin ah işiteceksiniz. O yüzden çok <laughs> çok bir şey söylemeyeyim ama yorulduk ya. Vallahi yorulduk. Aşı olduk. Hazar diyor ki müzisyenlere tavsiye. Söyle.
Sen söyle.
Sen söyle canım.
Aa.
Estağfurullah, benim kanalım senin kanalın ya.
<laughs> Bağırıyor değil mi? Yurt dışında konser teklifi aldığınız zaman reddetmek zorunda kalmak istemiyorsanız her türlü, her verilen e, yurt dışı konser teklifi geldiği zaman reddetmek zorunda kalmak istemiyorsanız her türlü size verilen aşı haklarınızı sonuna kadar itinayla kullanmak suretiyle bence yani mantıklı eğer hani yani bir kronik bir sıkıntınız yoksa bence yapmanız lazım.
Nasıl? İtinayla değil mi? Şırıngada kalmasın yalnız falan mı?
Aynen.
Tamam. Biz şimdi burası tükürülmeye başladı.
Burası, burası <laughs>
İnsanlar tükürmeye başladı. Bir de böyle bir çocuk var burada.
eski kulağı kesiklerden. Ana.
Ya şimdi oradan kaçıp saklanıp yine bize mi bakıyorsun sen? Gel gidin görelim bakalım. Aklını bir alalım. Baba bak nasıl saklanıyor.
Nereye gitti abi?
Abi içeri girmiş oradan.
Aa.
Arkasına geçti onun.
Buradan gizli, buradan abi Topkapı Sarayı'na gizli geçit var.
<laughs> Ya şurada yavru kedi vardı. Onu gösterecektim. Ne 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 diye yürüdüm. Şimdi tanımadığımız... Gerçekten trafik açıldı. Çocuklar korna çalın ki trafik açılsın. Evet. İnşallah. Böyle bir kahve geldi bize.
<laughs> Yok yok.
<laughs> Kimden geldiğini bilmiyoruz.
Yok.
Yani tanımıyoruz en azından. Absolute Coffee.
Muhammed Safa Alev.
Aynen. Muhammed Safa Alev. Teşekkür ederiz. Bir not falan bir şey var mı içinde? Yok. Aynen. <laughs> Annem arıyor. Sevgili anneciğim.
Gönenç çalayım mı? Ne şimdi? Gönenç çalıyorum, hazır mısın? Nasıl? <laughs> Umarım yapabilmişimdir.